Oo, yazık sana. Sıkılmıştır bu.
Ay sıkılıp sıkılmadığını nereden anlıyorsun ki?
E beyliyor, agresif bakıyor, görmüyor musun? Yani.
Hmm, sıkıldın mı? Hı?
Evet bunaldım. Çok sıcak burası. İnsanlar da başımda.
İnanmıyorum ya. Gerçekten hayvanlarla konuşabiliyormuşum. Baksana o beni duyuyor, ben de onu duyuyorum. <laughs>
Niye gülüyorsun?
E, hiç.
Ya arkadaşlar birimiz gitsin Hulki Hoca ile konuşsun ya. Hayvan çok stresli, birimize saldırır sonra.
Müdür Dilaver daha yeni çağırdı toplantıya. Rahatsız etmeyelim.
Ee, o zaman ne öneriyorsunuz?
Ben bir hayvansever olarak bu zavallının sınıfta tutulmasına karşıyım.
Evet, Toygar öyle söylüyorsa ben de karşıyım.
Abi ne yapacağız? Bahçeye mi salacağız?
Ya ama Hulki Hoca'nın nereden getirdiğini bilmiyoruz ki. Sonra kızmasın bize boşuna.
Canım bahçeye çıkaracağız ve bağlayacağız. Salmayacağız ki. Yer bütün bahçeyi maazallah.
Yok abi ben ellemem, korkarım. Toslar moslar. Yazık olur bize.
Evet ya, toslayacak gibi bakıyor.
Tamam. Ben şimdi hallederim.
Toygar ne olur dikkat et, vallahi bir şey gelir başına, toslar moslar.
Rüya Hanım panik yok. İstemiyorum, tamam?
Dur ben de yardım edeceğim.
Rüya Hanım hayır, Rüya Hanım lütfen istemiyorum.
Bir şey yapmayacağım. Bırak, bırak.
Rüya Hanım durun.
Ya bir dakika bir dakika ya bir şey yapmayacağım.
Aman abi aman.
Canım benim.
Murat, ne bu patırtı?
Koç laboratuvardan kaçtı koç. Hulki Hoca'ya söylemem lazım.
İşe bak. Ortalığı çiftliğe çevir.
Aa Hulki Hoca.
Etrafını saralım.
İyi fikir.
Müdür bey, ben özür dilenmesi gereken bir şey yaptığıma inanmıyorum. Eğer ortada alınganlık gösteren biri varsa o da sevgili müdür yardımcısıdır. Benim problemim değil, kendisinin problemidir bu. Üstelik ben derste uygulamalı ders gösteriyordum çocuklara. Hı?
Gel.
Hocam hemen gelmeniz lazım.
Bak arkadaşım, usludur yahu, sana bir şey yapmayacağız. Ha? Seni arkalara götüreceğiz. Böyle bir ziyafet çekeceksin.
Üf, ya ne kadar şefkatlisin Toygar.
Evet yani gözlerimiz doldu.
Ya bunun pek söz dinleyeceği yok ha. Çekil şöyle.
Ya arkadaşlar biz bunun etrafını çok sardık. Yani biraz açılalım, hayvan korkup kaçacak bu sefer.
Hmm. Durun. Ay, ay. Kimse açılmasın. Kaçar. Yakalamamız lazım.
Aferin Toygar. Aferin.
Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Hocam belki Hulki Hoca'nın canı ciğeridir diye koçu yakalamaya çalışıyoruz.
Böyle mi yakalanır?
Koçum! Size demedim Koç Bey.
Amanın yine kaçıyor. Koçum gel buraya. Koçum.
Hocam kement atsaydınız.
Hulki, sen onu nereden buldun?
Sen neredesin ya? Ödünç aldım müdür bey. İşi bitince geri götüreceğim.
Yavrum da alabilirsiniz.
Arkadaşlar dağılın, hoca öyle diyor.
Tamam, çıkın yavrum, çıkın tamam.
Hadi.
Müdür bey.
Canım benim.
Konuşacağım.
Şimdi bana bak.
Tamam.
İki saatinde burada kalacaksın, tamam mı? Ben seni sonra gelip alacağım, tamam mı? Oy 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 oy.
Ay Allah'tan etrafta müşteri yok. Yani kadın on beş dakikadır gülüyor, deli herhalde diyecekler.
Vallahi ben de şaşkına döndüm Melda. Güleyim mi ağlayayım mı bilmiyorum yani.
Ay demek laboratuvara kadar koç getirmiş, içeriye koçu sokmuş.
Ne yapayım?
<laughs> Peki nasıl getirmiş? Nereden getirmiş?
Ya ne bileyim, bunun bir arkadaşı varmış. Gitmiş rica etmiş. Bir gününü hayvanı kiralamış. Ondan sonra sen bu orasını biliyorsun, bisikletle okula geliyor adam. Ne yapmış? Koç için hususi taksi kiralamış.
Ay bu Hulki Hoca bizim koça taktı.
Ya özür dilemem diyor. Adam Nuh diyor, peygamber demiyor. Fikri sabit. Ne yapacağım şaşırdım ben daha. Rapor etsem okuldan sürülür. Ne bileyim yok olmadı atılır gider yani.
Ay yazık yazık, bir dur. Biraz bekle. Biraz bekle.
Ben duracağım duracağım da yani çocuklardan bir tanesi velisine söylerse mahvolurum, arada kalırım Melda.
Yok yok, çocuklar kimseye söylemez, merak etme. Eğleniyorlardır bile.
<laughs> Güzel espri.
<laughs> Gülmekten gözümden yaş geldi, kasıklarım ağrıyor.
Vallahi gülme bu kadar, sonunda ağlayacaksın, ben sana söyleyeyim. Ben bunlara inanırım.
Aa, var mıdır öyle batıl itikatları?
E tabii canım, kara kedi görünce yolumu değiştiririm. Merdiven altından hayatımda geçmedim, geçmem. Yok mu senin Allah aşkına?
<laughs> Yok. Ay bir tek misafir gelmeden önce sağ gözüm seyirir. Aa, psikolojik mi? Şu anda da seyirmeye başladı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.